Şu anda Isparta'nın Eğirdir ilçesindeyiz. Bulunduğumuz yer Hızırbey Camii. Hızırbey Camii'nin bir özelliği varsa ki o da şudur. Hızırbey Camii'nin minaresinin temeli yoktur. Altından yol geçer caminin, minarenin. Ve burası da karşıdaki yerde Hızırbey Camii'nin külliyesidir. Orada da öğrenciler okuyormuş önceleri. Şu anda burada bir tane Eğirdirli vatandaş var. Hızırbey Camii'ni bize bir anlatsın.
Yani şu anda Hızırbey Camisi 1237 yılında yapılmış camisi. Şurası karşı taraf medrese. Zamanında yani öğrenciler okutulmuş. Yani fazla bir bilgim yok yani.
Minarenin temelsiz minare diyorlar değil mi?
Ha, temelsiz minare, altında geçit var. Yani fazla bir şey bilmiyorum. Şimdi saklısı yok.
Turist de geliyordur burayı görmeye değil mi?
Turist geliyor. Turistler geliyor, geziyor. Yani caminin içine giriyor. Bazı bazı düğün oluyor. Düğün gelinle beraber içeri giriyorlar. Fotoğraf çekiniyorlar. Yani bir şey olarak, anı olarak herhalde. Yani başka işte burayı modernize edildi. İşte ta açılım yapılmadı. Yani önceden şeydi. Yeni organize yapıldı. Şu anda açılım yapılmadı. İşte bu tuvalet yeni başladı. İşte tuvaleti yoktu. Yani tuvalet yapımı başladı. Belediye yapıyor herhalde. Yani şu bura cenaze şeyler işte üstü yani burada namaz kılınıyor. Tarih olarak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Şu andaki arkamdaki görünen yer Isparta'nın Eğirdir ilçesi Hızırbey Camii. Hızırbey Camii'nin içerisi burası ve ağaç direkler üzerine yapılmış. Çoğunlukla ağaç kullanılmış ve çatı, tavan ağaç döşeme ile kaplı. Eski tarihi bir cami, çok güzel mimarisi mükemmel bir şekilde korunmuş. Şu an hala faaliyette olan bir camimiz.